Bu tasarım da en sonunda bitti. Bir dinlenmeyi hak ettik. Aa, merhaba. Merhaba, ne yapıyorsun? Yeni bir mikroservis geçişi yapmıştık da onun e, dokümanını falan hazırladım. Nasıl deployment'ını yapacağız falan. Oo, hayırlı olsun. Biraz detay verebilir misin sakıncası yoksa? E, tabii anlatayım. E, biliyorsun mikroservisler bayağı yaygın. Biz de kendi... Şöyle e, kendimize sunucular aldık. Biliyorsun mikroservisler birden fazla servis olduğu için birden fazla sunucu gerekiyor. O yüzden gittik hemen en ucuzundan. Yani biraz uğraştırdı ama e, çok iyi bir sistem olduğundan eminiz. Tabii ki de servisler birbirleriyle I P üzerinden haberleşmiyor. Mesela diyelim ki olsun diye böyle bir yapı kurmak istedik. Şaka yapıyorsun. Peki bir sürü sunucu var. Servislerin loglarına nasıl bakıyorsun? Bir sürü servisimiz var. Aktif çalışıyor. Bunların loglarına bakabilmek için. Açıkçası. Monitoring sistemi de koyduk. Mesela gördüğün gibi sunucunun içinde sistem monitor etmeye devam ediyor. Ya bu soruyu sormaya çok korkuyorum ya. Güvenlik işini nasıl hallettiniz? Güvenlik tabii ki de bizim için çok önemli. Gördüğün gibi bu kısmı da unutmadık. Sunucuda çok böyle... Peki Docker, Kubernetes bunları hiç duydun mu? Docker'ı duymuştum da Kubernetes yeni çıkan bir JavaScript framework'ü mü? Bu duruma düşmemek için hepinizi Docker ve Kubernetes eğitimine bekliyorum. Hem de ilk dersi bu perşembe canlı yayında ücretsiz olacak. Görüşmek üzere.